Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın iki bin üç yüz yetmiş üçüncü hadisine geldik. İnne lillahi teala inde kulli bid'atin kide bihel İslamu ve ehluhu veliyen salihan yezubbu anhu ve yetekellemu bi'alametih فاغتنموا حضور تلك المجالس بالذب عن الضعفاء وتوكلوا على الله وكفى بالله وكيلا. Allahu Teala'nın İslam'a ve Müslümanlara karşı çıkarılan bid'atleri reddedip İslam'ı savunan salih kulları vardır. Onların zayıfları müdafaa eden meclislerine katılın ve Allahu Teala'ya tevekkül edin. Allah vekil olarak yeter. İnne lillahi Teala ehlina minen nas ehlul Kur'ani hum ehlullahi ve hassatuhu. Allahu Teala'nın insanlardan yakınları vardır. Kur'an ehli olanlar Allah'ın yakınları ve onun seçkin kullarıdır. İnne lillahi Teala aniyeten min ehlil ardı ve aniyetun ve aniyetu rabbikum kulubu ibadihi salihin ve ahabbuha ileyhi elyenuha ve arakkuha. Allahu Teala'nın yeryüzü halkından bir kısım kapları vardır. Rabbinizin kapları salih kulların kalpleridir. Onlar içinde de kendisine en sevimli olanlar en yumuşak ve en ince olanlardır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın iki bin üç yüz yetmiş altıncı hadisine geldik. İnne lil İslami duven ve menaran kemenaril kemenari tariki. Yol işaretleri gibi İslam'ın da hidayet yoluna götüren bir takım yol işaretleri vardır. İnne lil İslami duven ve alamatin. Başka bir rivayette diyaen. İnne lil İslami diyaen ve alamatin kemenari tariki ve ra'suhu ve cima'uhu şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve ikamus salati ve ita'uz zekah ve temamul vudu. Yol işaretleri gibi İslam'ın da hidayet yoluna götüren bir takım yol işaretleri ve alametleri vardır. Onun başı ve en önemlisi kelime-i şehadet, namaz kılmak, zekat vermek ve abdesti tam almaktır. İnne littevbeti baben ardu ma beyne misra'ayhi ma beynel meşriki vel mağrib la yuğlaku hatta tetlu'aş şemsu min mağribiha. Tevbe için bir kapı vardır. O kapının iki kanadı arasındaki genişlik doğu ile batı arası kadardır. Güneş batıdan doğuncaya kadar da o kapı kapanmaz. Yani kişi tevbe etmek için o kapı her zaman açık kalacak. Ne zamana kadar? Güneş batıdan doğuncaya kadar.
İnne lil hacci rakibi bi kulli hatbetin tahtuha rahiletuhu seb'ine haseneten ve lil maşi bi kulli hatbetin yahtuha seb'ami'eti hasenat hasenetin. Binekli hacının bineğinin attığı her adıma yetmiş sevap, yaya hacının attığı her adıma da yedi yüz sevap yazılır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın iki bin üç yüz sekseninci hadisine geldik. İnne lizzevci minel mer'eti leşu'beten ma hiye li şey'in. Kadının yanında kocasının ayrı bir değeri vardır. İnne lişşeytani kuhlen ve la'uqan fe izâ kehalel insâne min kuhlihi nâmet aynâhu minezzikri ve izâ la'aqahu la'aqahu min la'uqihi zeribe lisanuhu bişerri. Şeytanın sürmesi ve yalama şekeri vardır. Sürmesinden sürme çektiği zaman insan zikirden gafil olup uyur. Şekerinden yalattırdığı zaman da insanın dili kötü şeyler söylemeye başlar. Yani kişi eğer zikir yaparken, Kur'an okurken, işte namaz kılarken uyuklama oluyorsa bu şeytandandır bilelim. Yani kişi bir günah var, o günahtan uyuklamaya dalıyorsa bu Allah'tandır. Allah onu koruyor demektir. Ama zikir yaparken bir uyuklama alıyorsa, bir sıkıntı oluşuyorsa bu da şeytandandır bilelim. İnne lişşeytani kuhlen ve la'uqan ve neşuqan emme la'uquhu felkezibu ve emme neşuquhu felgadabu ve emme kuhluhu fennevmu. Şeytanın sürmesi, yalama şekeri ve enfiyesi vardır. Yalama şekeri yalan söyletmek. Yani şeytanın yalatması ne oluyor? Yalan söyletmesi. Enfiyesi öfkelendirmek, sürmesi de uykuyu sevdirmektir. İnne lişşeytani mesaliye ve fuhuhan ve inne min mesalihi ve fuhuhihi el-batara bi ni'amillah teala vel fahra bi ata'illah vel kibra ala ibadillah ve ittiba'al heva fi gayri zatillah. Şeytanın süsleri ve tuzakları vardır. Süs ve tuzaklarından bir kısmı şunlardır. Allah'ın verdiği nimetlerle şımarmak, Allah'ın ihsan ettiği şeylerle övünmek, Allah'ın kullarına karşı büyüklük taslamak, Allah'ın rızasını bırakıp nefsin gayri meşru isteklerine uymak.
İnne lişşeytani lemmeten bibni Adem ve lil meleki lemmeten. Fe emmâ lemmetu şeytani fe ib'adun bi'şerri ve tekzibun bil hak ve emmâ lemmetul meleki fe ib'adun bil hayr ve tasdikun bil hak femen vecede zâlike felya'lem ennehu minallahi teala felyahmedillah ve men vecedel uhra felyeta'avvaz billahi mineşşeytani. Şeytanın da meleğin de insanoğluna karşı ilka ettiği şeyler vardır. Şeytan vesvese verir, melek ilham eder. Şeytanın ilkası, vesvesesi yani kötülüğe çağırmak ve hakkı yalanlamak. Meleğin ilkası ise, meleğin ilhamı ise hakka çağırmak, hakkı doğrulamaktır. Kim içinde hakka karşı bir meyil duyarsa onun Allah'tan olduğunu bilsin. Kim içinde hakka karşı bir meyil duyarsa onun Allah'tan olduğunu bilsin ve Allah'a hamd etsin. Kim de içinde şerre karşı bir meyli duyarsa ondan Allah'a sığınsın. İnne lis-saimi inde fıtrihi leda'veten ma turad. Oruçlunun iftar vaktinde geri çevrilmeyen bir duası vardır, dua hakkı vardır. İnne lit-ta'imi şakiri minel ecr misle ma lis-saimi sabiri. Allah'ın nimetlerini yiyip şükredene, oruç tutan, tutup sabredenin sevabı kadar sevap vardır. İnne lil kabri dagtaten lev kâne ahadun nâciyen minha neca Sa'd ibn Mu'adin. Kabrin bir sıkması vardır. Ondan kurtulan biri olsaydı Sa'd bin Muaz olurdu. Yani ondan kurtulan biri olsaydı Sa'd bin Muaz bundan kurtulurdu. İnne lil Kureyşiyyi misle kuvvetir raculeyni min gayri Kureyşin. Kureyşli biri Kureyşli olmayan iki erkek gücüne sahiptir. Demek ki Allahu Teala böyle bir nimet vermiş. İnne lil kulubi sadan sadaen ke sadail hadidi ve cilauha el istiğfaru. Kalplerin demir pası gibi pası vardır. Cilası ise istiğfardır. Demek ki kalp ne oluyor? Zamanla köreliyor, paslanıyor. Onun pasını ne silecek? İstiğfar etmek, tövbe etmek ne yapacak? Onu silecek. Efendimiz Aleyhisselam onun cilası istiğfardır buyuruyor.
Aleyhisselatü vesselam ben günde yetmişten fazla, başka bir rivayette yüz defa Allah Celle Celaluhu'ya istiğfarda bulunurum buyuruyor. İşlerin Allah'a en sevimli olanı az da olsa devamlı olandır. Az olsun devamlı olsun. Yani bir anda oturmuşsunuz, bin tane istiğfar çekiyorsunuz, diğer gün ortada bir şey yok. Bunun yerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüz defa istiğfar çekmesi, yüz tane olsun ama her gün olsun. Devamlı olsun. Devam edelim. yetmiş tane, yüz tane, yani o yetmişten fazla demesi, diğer hadiste yüz demesi bu buna aykırı değil. Çünkü diğerinde diyor ki yetmişten fazla, diğerinde de Efendimiz Aleyhisselam yüz defa ben estağfirullah ve etubu ileyh derim. İnne lil mu'mini fil cenneti lehaymeten min lu'lu'atin vahidetin mucevvefetin tuluha sittuna milen lil mu'mini fiha ahluna yetufu aleyhimul mu'minu fela yara ba'duhum ba'dan. Cennette mümin için içi boş inciden bir çadır vardır. Onun uzunluğu altmış mildir. Mümin orada ailesini gezer dolaşır. Onlardan bir kısmı birbirlerini bile görmezler. Yani müminin bir eşi diğer eşini görmez. Hem büyüklük olarak, mesafe olarak da birbirlerini görmezler. Belki de Allahu Teala diğer şekilde de onları görmelerini istemiyor. Onlar birbirlerini görmezler. O kadar geniş, büyük. İnne lil muslimi hakkan iza ra'ahu ahuhu en yetezahzaha lehu. Müslümanın din kardeşi üzerinde haklardan biri de onu gördüğünde kendisine yer açmasıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.